Car Story kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konuğu yanımda görmüş olduğunuz 2021 model Toyota Proace City Panel Van. Aracımız 2021 model Proace City Panel Van. Arkasında camları yok gördüğünüz gibi. 68.000 kilometrede kapalı kasa bir araç. Ticari firmalar için ve kampçılar için ideal. Birazdan kamp yapmayı sevenler için ne kadar ideal olduğunu anlatacağım ve yakından göreceğiz. Aracımızın 0-100 hızlanması 12.6 saniye ve motor çekişi beklentilerin çok üstünde. Bu kasayı normalde 5 tane farklı firma yapıyor. Bunlardan biri de Toyota, birisi Citroen, bir tanesi Peugeot, Opel ve Fiat firmaları birebir aynı kasa tasarımını, yani hiçbir değişiklik yapmadan aynı kasa tasarımını kullandılar ve araçlarını ürettiler. Şimdi araç genişlik itibariyle normal binek araçlardan biraz daha büyük olduğu için binmesi ve inmesi çok rahat. Herhangi bir şekilde böyle boynunuzu ileri böyle sağa sola eğmenize gerek kalmadan rahat bir şekilde binebiliyorsunuz. Kapıyı da çok rahat bir şekilde tutup kendinize çekebilirsiniz. Buraya bindiğiniz zaman koltuk rahat gibi. Bu koltuğun en büyük handikapı yukarı çıkmıyor ya da aşağı inmiyor. Ama buradaki kolu sayesinde tabi arkada ara bölmeyi ayıran bir demirimiz var. O demire kadar bu koltuğu yatırabilirsiniz. Anca bu kadar yatıyor. Ve tabii ki de koltuğu ileri geri hareket ettirebilirsiniz. Koltuğu yukarı kaldıramadığınız için görüş açısı biraz aşağıda kalıyor. Tabii diğer araçlara göre yüksek kalıyorsunuz ama bu ön konsol sizin görüş alanınızı biraz kapatıyor. Yani ben bu koltuğu biraz daha böyle yukarıda taşımak isterdim. Şimdi sol kapıya geldiğimiz zaman sol kapıda çok kaliteli olmayan normal orta bir plastik kullanılmış. Bunun dışında böyle tasarım oyuncakları yapılmış gibi görünüyor ama yani hiçbir farklılık yok. Bütün her yerde aynı plastik, sadece arada bazı çizgilerle bölmüşler ve sanki farklı bir tasarım, farklı bir malzeme varmış algısı yaratmaya çalışmışlar. Burada bütün kapıların açıp kapatan kilidimiz var. Cam açıp kapatmayı sağlayan düğmelerimiz var. Bunlar otomatik değil. Ne kadar basılı tutarsanız o kadar camınız açılır ya da kapanır. Burada aynalarımızın yönünü belirlememizi sağlayan düğmemiz mevcut. Şöyle biraz açalım. Burada da su vesaire koymamızı sağlayan ufak bir bölüm. Yani şurada da ne olduğu belirsiz, içine pek bir şey koyamayacağınız bir bölüm var. Ve bu kısımda da hoparlörümüz mevcut arkadaşlar.
Ön panelin sol tarafına geldiğimiz zaman burada havalandırma menfezimiz. Burada bir bardaklığımız mevcut. Şimdi normal otururken buradaki bardakla çok fazla ben uzanamıyorum. Şöyle birazcık uzanıp buradaki bardağı alabilirsiniz. Sol tarafına baktığımızda aracımızın far yükseklik ayarını görebiliyoruz. Biraz daha aşağı indiğimizde burada bir sürü fakirlik düğmemiz var. Yani bunların hiçbiri bir işe yaramıyor. Sadece burada araç trafikte durduğu zaman ekonomik yakıt tüketimini sağlayan bir düğmemiz var. İsterseniz bunu kapatabilirsiniz. Hemen şu alt tarafta şurayı göstereyim. Bu alt tarafta direksiyon ayarını yapabileceğiniz kol bulunuyor. Bu ayarı çektiğiniz zaman direksiyonu yukarı aşağı sağa sola oynatabilirsiniz. Bu orta kısımda kadranımız mevcut. Kadranımızın karşılama ekranını size gösteriyorum şimdi. Kontağı çevirdiğimiz zaman size karşılama ekranı bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Direksiyonumuzun sol kısmında burada farlarımızın ayarlarını yapabilirsiniz. Bu otomatik konuma geldiği zaman otomatik far sensörleri devreye girer ve hava karardığında ya da bir tünele girdiğiniz zaman farları aktif eder. Ya da buradan kısaları yakabilirsiniz. Buradan uzunları aktif hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çektiğiniz zaman da uzunları yakarsınız. Direksiyonun sağ tarafına geldiğimizde silecek ayarımız var. Hemen şöyle alt tarafta multimedya sistemimizi kontrol edeceğimiz düğmemiz bulunuyor. Buradan yukarı aşağı hareket ettirebilir. Buradan kanal seçimi yapabilir. Ya da işte telefonla konuşmamız bittikten sonra buradan kapatabiliriz. Konsolun orta bölümüne geldiğimiz zaman ortada multimedya sistemimiz yani radyomuz mevcut. Hemen bu arkada ıvır zıvırlarınızı koyacak küçük bir alan yapmışlar. Ön zaten ileri kadar çok derin. Yani bu derinlik algısı zaten sizi ferahlatıyor. Burada radyomuz, burada havalandırma menfezimiz, ortada kapılarımızı kilitleyeceğimiz bir düğmemiz daha var. Yine aynısı az önce gösterdiğim sol kapıda da vardı. Dörtlülerimizi yakacağımız ışığımız. Altta klimamız var. Buradan klimayı açabiliriz. Buradan ayarlarımızı yapabiliriz ve ayna ısıtmamız burada mevcut. Elektrikli ayna ısıtma. Bu düğmeye bastığımız zaman eğer kışsak, aynalarımızda herhangi bir karlanma, buzlanma olduysa buna basarak bu buzlanmayı eritebiliriz arkadaşlar. Bu bölümde de yine burada bir fakirlik düğmesi. Burada da aracın lastiklerinin kaymasını engelleyen ESP sistemimiz mevcut. Buna basıp yine ESP'yi iptal edebilirsiniz. Tabii ki iptal etmenizi tavsiye etmiyorum. Vitesin burada olması size yüksek bir araç kullanıyormuş hissiyatı veriyor. Ve zaten normal araçlara göre yüksek bir araç kullanıyorsunuz. Ama bu hissiyatı daha da keyifli hale getiriyor ve sizi daha böyle sportif bir kullanıma doğru itiyor. Şöyle ortaya geldiğimiz zaman bu aşağıda bir 12 volt çıkışımız var.
Burada iki tane bardaklığımız ama bu bardaklıklar çok kullanışlı değil. Çünkü yani eğilip uzanmanız gerekiyor ve araç kullanırken bunu yapmanız zor ve kaza riskini arttırır. O yüzden tavsiye etmiyorum. Burada işte cüzdanınızı veya bozuk paralarınızı koyacağınız bir alan mevcut. Buradaki en sevmediğim olay bu el freninin büyüklüğü arkadaşlar. Yani o kadar kocaman bir el freni yapmışlar ki ya bu iki koltuğun arasını bu kaplıyor. Bu el frenini biraz daha böyle sola yanaştırıp burayı iki koltukla kullanabilirlermiş. Buraya bir kolçak yapabilirlermiş ya da bunu saklayabilirlermiş, bilmiyorum ama bu el freninin bu kadar büyük olması çok rahatsız edici. Konsolun sağ tarafına geldiğimiz zaman burada bir bölme var. Ben burayı gözlük kabını koydum. Zaten başka da bir şey sığdıramazsınız herhalde. Burayı açtığınız zaman da içeriye doğru derin bir torpido var. Ancak evraklarınızı falan koyabilirsiniz. Islak mendil vesaire. Bu tarz ufak şeyleri buraya koyabilirsiniz. Yine alt tarafta bir torpido daha var. Buradaki torpido da kısmen derin ama yine ufak tefek şeylerinizi koyabileceğiniz ideal derinlikte. Sağ tarafta yine burada hoparlörümüz ve su gibi şeylerimizi koyacağımız yer. Camımızı açıp kapatacağımız bölüm ve burada da bardaklığımız mevcut. Şimdi aracın üst tarafına geldiğimizde burada bir tutamacımız var. Yani bunu tutamaç gibi yapmışlar. Şoförün her ne kadar işine yaramasa da bazen canı sıkılınca buradan tutabilir. Bir elinde direksiyon, bir eli burada. Keyif yapabilir. İçinde ayna olmayan bir güneşliğimiz var. Burada bu üst kısmı boş bırakmışlar. Yani bunu bir ek yer gibi yapmışlar ve buraya yine ticari araç olduğu için bir sürü elinizde dosya olabilir, kağıt olabilir. Bunları burada muhafaza edebiliyorsunuz. Yine bu orta bölüm de aynı şekilde ve sağ bölüm de aynı şekilde. Şu orta kısım benim hoşuma gidiyor. Ama hoşuma gitmesinin sebebi de otobüslerde olduğu gibi böyle küçük yuvarlak lambalar koymuşlar. Bunu bastığınız zaman bu ışık yanabiliyor. Hatta şöyle açalım arabamızı. Böyle yakabiliyoruz. Yine aynı şekilde bu tarafı da yakabiliriz. Burada anlamadığım şey ise şu iki düğme hiçbir işe yaramıyor. Bu SOS yazıyor mesela. Bu SOS nedir? Bilmiyorum. Bunlar boş muhtemelen. Fakirlik düğmesi. Ama burayı boş bırakmak yerine kapatmakla uğraşmamışlar. Onun yerine bu düğmeleri hiçbir yere bağlamamışlar. Yine burada da ışıkları ayarlayabiliriz. Yani bu güzel aslında arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Güzel ve tatlı bir his veriyor. Burada birazcık radyodan bahsedeyim. Yani multimedya sistemden hemen bahsedeyim. Burada menüye girdiğimiz zaman yol bilgisayarımız var. Bağlantılarımız, Bluetooth'umuz var. Burada kişiselleştirme, konfigürasyon ayarlarımız var. Araç parametreleri, ekran konfigürasyonu. İşte burada saat, tarih, kişiselleştirme, dil seçimi yapabilirsiniz. Tekrar menüye döneyim. Araç parametreleriyle ilgili farlar, işte bu refakat aydınlatması, karşılama aydınlatması var. Ben bunları ayarladım ama bunlar bu araçta çalışmıyor.
Paketten dolayı olabilir ama çalışmıyorsa bunları buraya koymalarının da çok bir anlamı yok. Bir geri gelelim. Güvenlikle lastiklerin şişirilmesi demiş. 4 lastiğin basıncını ayarladığınızda kontrol edin. Yani burada lastik basıncı kontrol ediyor. Bu iki yer şu an aktif değil. Herhangi bir telefon bağladığınızda buralar aktif oluyor ve telefonla ilgili ayarları yapabiliyorsunuz. Bu düğmeler her ne kadar böyle kullandıkça silinecek gibi dursa da bu beyazlar herhalde içine gömme yapmışlar. Yani siz bastıkça herhangi bir şekilde bir silme vesaire olmuyor. Çünkü ya bunlar bayağı bir kullanılmış aslında baktığımız zaman ama hiçbir silinme vesaire yok. Burada kaliteli bir iş yapmışlar. Yine burada tek takıldığım nokta bu ortadaki, yani sesi açtıkça buradaki power simgesinin de bununla beraber dönmesi. Buna uyuz oluyorum arkadaşlar. Yani koskoca Toyota ya da işte başka firmalar bunu yapamayan niye yapamıyor? Böyle aslında küçük detaylar gerçekten firmaların bakış açısını, farklılığını yansıtıyor. Şimdi aracın arkasına da bakalım. Arka kapıya geldiğimizde de arka kapıyı bu şekilde kolaylıkla açabiliyoruz. İsterseniz buradaki mandalları kullanarak kapının tamamen açılmasını sağlayabilirsiniz. Evet. Bu mandala bastırarak biraz da güç uygulayarak burada dirseğinizle bu kapıyı sanki kırılmışçasına açabilirsiniz. Aracın içinin derinliği 205 santimetre, genişliği de 120 santimetre. Şimdi bence bu kampçılar için inanılmaz güzel bir araç. Çünkü buraya iki kişilik şişme yatağınızı kolayca rahat koyabilirsiniz. Burada uyuyabilirsiniz. Burada tezgahınızı koyabilirsiniz. Mutfak malzemelerinizi koyup yemeğinizi pişirebilirsiniz. Ve burada aslında tek yapamayacağınız şey ayakta durmak. Ve bir de tabii işte yıkanma kısmını halledemiyorsunuz ama onun dışında gerçekten bu aracı bir karavan gibi rahatlıkla kullanabilirsiniz. İlerleyen videolarda bu aracı karavan olarak kullanıp kamp yaptığımda da bunu size video olarak göstermek istiyorum arkadaşlar. O yüzden kanala abone olmayı ve yeni videoları izlemeyi ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, aracımız genel hatlarıyla bu şekilde. Eğer kampçıysanız veya hafif ticari araç ihtiyacınız varsa bence bu araç tam size göre. İki tane Euro palet alabiliyor içine rahatlıkla. Eğer bu şekilde paletli taşıma yapabiliyorsanız yine bu araç tam size göre. Eğer kamp yapmak istiyorsanız, gezilerde kullanmak istiyorsanız, iki kişiyseniz bu araç size göre. Tavsiye ederim kesinlikle. Aracın yol tutuşu gayet güzel. Çekişi beklediğimden çok çok güzel. Yani özellikle 3. viteste, 4. viteste farklı kullandığım araçlar bayılacakken bayılacağı yerde bu araç gaza bastığınız anda onu alıyor ve inanılmaz bir çekiş sağlayıp sizi geriye doğru itebiliyor.
Onun dışında konforu ve süspansiyonu çok güzel. Süspansiyon özellikle yine diğer araçlarda böyle langır lungur girdiğim çukurlarda aynı çukurlara bu araçla girdim ve yani %50 %60 daha az hissettim o çukurları. Bunu gerçekten gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu da çok hoşuma gitti. Son olarak kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu aracımızda eğer satın almak isteyen olursa bize özelden veya mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.